Hepinize tekrardan merhabalar. Maalesef canlı yayınımız birden kapanması oldu. Ben o sırada Draco'yu açtım. Tabii ki siz görmediniz. Draco böyle bayağı iyi bir karakter. Bayağı iyi ama. Şimdi benim güç puanım maalesef çok az. Şimdi kasacağım Draco'yu tabii ki. Aa, iki tane Draco var. Abo. Ben şok. İki tane Draco var. Hadi Draco. Hayır, trick shot atamadım. Ama ejderham var. <laughs> Melis geldi. Neredesiniz lan? Al onu. Davula buca. Ay, gol attı. Gel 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 gel. Evet, 20.000 kupa olmaya devam. Grab a knight, grab a knight, grab a knight, grab a knight, grab a knife, grab a knife. Wah, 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 wah.
Selam. Onu açacağım şimdi. Açmam lazım.
Bismillah. Şuradan şunu gel. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Gel şuraya be adam. Helalsin Davula Buca. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my godness. Oh my godness. Bir dakika, 46. Birazcık daha. Sonra efsane bir stratejisi. Efsane bir stratejisi. Grab a knife, grab a knife, grab it, grab it, grab it. Beğeni işaretimizi de unutmayalım etkinlikten dolayı. Buradan <laughs> Edgar'lara selamım olsun. Yeni etkinlikten dolayı size borçluyuz. Lütfen bizi unutmayın. Edgar'lara çok üzülüyorum ya. Yazık gariplerim. Dislike kullanamayacaklar. Bu arada arkadaşlar dislike kullananlar ödülü asla alamıyorlar. Dislike kullanırsanız ödül alamıyorsunuz. Dislike kullanmayın. Beğeni beğeni beğeni. Toksik olmayın.
Toksik olmayın yani. Birazcık açık ruhlu olun. <laughs> Ya kaçma. Hey yük. Bismillah, bismillah. Ya ya ya. Sıkıştı artık. Wow. Yap. Gel buraya. Gel gel gel. Bak benim neyim var. Ejderham var. Ejderha beğenisi. Ejderha beğenmesi. Ejderha beğendi. Ejderha çok beğendi. Pum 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 dedi pum dedi pum pum. Draco. Oyo oyo o. Draco. Dra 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 Draco. Dra Draco. Dra Draco. Dra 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 Draco. The Draco. Pokemon, I catch 'em all. I never easy, okay, you start you, start you. Pokemon, I catch 'em all, I catch 'em all. Niye bunu söyledim hiç bilmiyorum. Birden Pokemon'lu çorap görünce aklıma öyle geldi. Ya ya ya. Pokemon, I catch 'em all. Draco, I catch 'em all. Draco, hepsini topla. Draco hepsini topla lan çöpleri. Eş, hepsini topla. Eş çöp topluyor. Ah. Buradaki eş ama. Eş keçum değil. Eş kaçu. Bir kuzum kaçacağım. Çok az kaldı 20.000 kupa olmamıza. 20.000 kupaya çok az kaldı. Kaldı. Kaka kaldı. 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 Son 3 savaş tek hesaplaşmada. Son 3 savaş tek hesaplaşmada. Son 3, son 3, son 3 savaş tek hesaplaşmada. Eş, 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 ejderhası var.
Ejderham var. Ejderha, ejderha ve ejderha. Lan ejderha. İndirdi beni ejderha. Ejderha seni döver. Ejderha seni dövecek. Ejderha seni bitirecek. Ejderha hanginizi dövsün lan? Ejderha sizi dövecek. Ha, hayır, tam şu anda mı ya? If. Tam ejderham bitti. O anda şey oldu. Birisi chatten bir şey yazmış. Görmedim. Merhaba değil. Asla merhaba değil. A. A. Au. Gel gel gel. Bekle sana ben alayım şu yükü. Sana hoş geldin diye. Evime hoş geldin canım. <laughs> Son 20 kupa, 20.000 kupa olmamıza. 20 kupa, 20.000 kupa olmamıza. Uhuhu. Eller sevilmez, iki görülmez, kıpır kıpır. Dişler ucamış. Ben ne diyorum? Uf, uf, çok iyiyim ya. Çok baba proyum değil mi? Çok baba piroyum değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Uy, ben zaten. Televizyonda bir şey yazıyor. Bu ne lan? Du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Yay, bu eli de aldık. Şimdi bu maçtan sonra 20.000 kupa.
Acaba efsaneviden ne verecek? İnşallah karakter verir. Amin. Aminna. Hep başına koy. Wow, wow. No me into fresh, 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 fresh. No me into fresh, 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 fresh. Mon, mama, jala, jala, mon, mama, jala. Wait, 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 wait. Du, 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 du. Şu an Rosa'dan kaçmam gerekiyor. Eşten de. Ama keçum olanından değil. Ejderham çok güçsüz ya. Çünkü bir levelim ya. Ejderham çok güçsüz. Ultim pek bir işe yaramıyor. Sadece hızlı koşmama. Aa. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Tadı damakta, yemeği damakta. Gelinim mutfakta. Şunu kes, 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 kes. Tamam, çok güzel. Çok baba polisi mesela buldum. Hayır, hayır, yenemezsin. Ya abi Misbah senin. <clears throat> Heh, tamam, güzel. Ne demiş çok baba polisi mesela. Mesela bu. He, buldum. Hayır, hayır, yenemezsin. O sırada gidip vs atıp yeniyormuşum. Ay, Misbah çok güzel kapak olurdu. Ve durururut durut 20.000 kupa. Yay! Gelinim mutfakta. Efsanevi. Tadı damakta. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Bismillah dedim. Uy, istediğim çıktı lan. Ben Fang'in hiper şarjını çok istiyordum bu arada. Altınım yetmiyordu sonra. Bugün de Fang'in hiper şarjını çıkardık. Gene de mutluyum bu arada hiper şarj çıkmasına rağmen. İyi lan. Fang'in de 11 seviye. Hiper şarjım. O zaman bu canlı yayın sona erdi. Hepinize görüşürüz.